Merhaba arkadaşlar, on dört Mart'ta bir ay tutulması yaşayacağız ve Satürn Güneş kavuşumu pozisyonunda yaşayacağız. Burada eğer sorumluluklarımızı iyi aldıysak arkadaşlar, sorumluluklarımız ne, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, ne yöne gideceğiz? Burayı iyi düşünmek lazım. Eğer bu zamana kadar sorumluluklarını iyi aldıysa kişiler, burada artık onlar için kalıcı çözümler, kalıcı sonuçlar için destekliyor burada Satürn Güneş kavuşumu. Fakat burada yine Balık Başak aksında olması bu e, tutulmanın, ay tutulmasının madde, madde bağımlılıkları, her türlü bağımlılık, ruhsal bozukluklar, psikolojik bozukluklar, dünya üzerinde ruhsal hastalıkların artması burada Balık burcunda gerçekleşiyor. Balık burcunun yöneticisinin Jüpiter olması sebebiyle aslında bu Hristiyan coğrafyayı da gösterir. Hristiyan coğrafyada da huzursuzlukların, psikolojik bozuklukların, alkol ya da herhangi madde bağımlılığının çoğalmasının, artmasının, dünya genelinde halkın huzurunun kaçmasına sebep olabilir. Yine Neptün burada son demlerinde güneş tutulmasının arkasından da burç değiştirecek. Burada bu e, aşırı yağmurları, deniz taşkınlarını, sel basmalarını, tsunamileri gibi gibi de gösterebilir. Çünkü Neptün buradan çıkacak ve uzun yıllar bir daha buraya gelmemek üzere çıkıyor. Çok önemli burç değiştirmesi. Ve yine Koç burcuna geçecek olması sebebiyle e, Merkür'ün de bu süreçte Koç'ta olması sebebiyle kuru rüzgarların, fırtınaların olması söz konusu olabilir arkadaşlar. Ee, yine dediğim gibi sel baskınlar önemli, ruhsal bozukluklar çok önemli. Hastaneler, hapishaneler gibi kapalı alanlar çok önemli olacak. Bunlardan çok bahsedeceğiz. İşte ruhsal hastalıklar olabilir, tutuklular olabilir, hapishanelerde tutuklu insanlar olabilir gibi konulardan çok bahsedeceğiz. Yine dünya açısından değerlendirirsek işte bu on birinci eve denk gelmesi sebebiyle meclis, mecliste alınan kararlar, işte kararlarda fikir ayrılıklarının olması, müttefiklerin değişmesi, işte halkın huzursuz olması ya da bir takım kararlara beğenilmemesi, tepkilerin oluşması gibi gibi sorunların yaşanması gibi bütün dünya açısından geçerli bu. Tepki alabilir, e, protesto edilebilir, beğenilmeyebilir, halk içinde huzursuzluk yaratabilir, korku, endişe, kaygı yaratan işte kararlar olabilir, halkı tatmin etmeyecek konular gündeme gelebilir gibi gibi düşünceler olabilir arkadaşlar. Yine burada e, Mars e, Yengeç'te olduğu için yine aileler, su baskı, su elementi yoğun burada ve buraya yani bir açı yapıyor. Dediğim gibi hep su, suyla alakalı konular, ev, aile, işte gergin olaylar, gergin olayların patlak vermesi söz konusu olabilir burada. Ee, bu akış rahat gibi görünse de bazen bu akışlar zor olayları da ortaya çıkarabiliyor. Yani su elementinde fazla oluşu bir şeylerin. Dediğim gibi yağmurlar, seller, ev, aile, yuva, baskınlar, ev, tadilat, işte evi su basar vesaire gibi gibi şeylerle çok uğraşabiliriz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.